Çatır Çatır Mobbing'e hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size bir mobbingin davayla nasıl güzel sonuçlanacağını anlatıyorum. Çünkü mobbing konuşması çok keyifli ama çözülmesi çok zor bir konudur. Öncelikle mobbinge uğrayıp uğramadığınızı kestirmeniz gerekiyor. Bir hukuk danışanına, e, hukuk çalışanına pardon, danışmanız gerekiyor. Bir avukata danıştınız ve bunun artık bir mobbing olduğu belli oldu ve şimdi artık size avukatınızın söyleyeceği şeyleri ve geçmişte benim de yaşadığım, çünkü ben de mobbinge uğradım defalarca, işte o maddeleri söylüyorum. Bunları not edin. Şahitler. Arkadaşlarınız sizin şahidinizdir arkadaşlar. Dolayısıyla mobbing sistemsel bir durumdur, sistemsel bir e, suçtur. Şirket için çok tehlikelidir. E, çünkü bir sonraki videoda anlatacağım. Şirketler neden mobbing davalarını kaybetmek ister, istemezler. Belgeler. Arkadaşlar, kamera kayıtları, atılmış olan mailler, dönülmemiş olan mailler, hatta biraz siber güvenlikten girelim. Yine benim yaşadığım. C E O'ma, genel müdürüme attığım maillerin mailimden silinmesi gibi çok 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 tatsız konular. Bütün bunlar aslında sizin dava dosyanızın çatır çatır yardımcılarıdır. Dolayısıyla bunları toplayın. Raporlar. Tuvalette ağladınız, burnunuz kanadı, mideniz bulandı, türlü türlü kötü şey yaşadınız ama bunların artık bir sona varması gerekiyor haliyle. Çünkü yavaş yavaş ölüyorsunuz her gün. Bunun için yapmanız gereken şu: doktora mı gittiniz? Her şeyin gerçek, doğru raporlarını toplayın. Bu arada devlet hastanelerinden alınan raporlar, özel hastanelerden alınan raporlara göre çok daha etkili. Bütün bunları yapmadan önce tabii ki birazcık başa saralım. Yöneticinize gittiniz. Bunu ben de yaptım. Yöneticime gittim. Mobbinge uğruyorum dedim. İnsan kaynaklarına gittim. Mobbinge uğruyorum dedim. Hayır, bu bir mobbing değildir dedi. Odasından kovdu. Yöneticim e, sallamadı. C E O'm sallamadı. Sonunda ben ne yaptım? Ben de onları salladım. <laughs> Dolayısıyla siz de şirketinizi sallayabilirsiniz. Ama sallayabilmeniz için gerçekten bunun bir mobbing olması gerekiyor. Bu konuda okuyun, araştırın ama asla ve asla susmayın. Çünkü mobbing bir suçtur. Sistemsel bir suçtur. Şirketlere çok zarar verir. Şirketler bunu istemezler. Neden mi istemezler? Şimdi diğer konulara geçiyorum. Mobbing davası kazanıldığında bu bir emsal dava olur arkadaşlar. Dolayısıyla bu şirket önce şunu yaşar. Evet, biz bu davayı kaybettik ve mobbing davası açacak olan diğer çalışanların önünü açarsınız. Dolayısıyla emsal dava olduğu için çatır çatır herkes kazanır.
Maliye denetlemeleri, S G K denetlemeleri. Bir şirketin korktuğu en büyük şeyler mobbingden doğar. Dolayısıyla siz davaya gittiğiniz zaman, sabrettiğinizde ve o davayı kazandığınızda, kazanmasanız bile bu şirket tehdit altına girer ve para kaybeder. İtibar kaybetmeyi artık hiçbir şirket önemsemiyor ama para kaybetmek her zaman çok favori. Son olarak şirketler çalışanlarına yükümlü olduğu bazı şeylerden kaçıyorlar. Bunu siz de biliyorsunuz. Performans değerlendirmeleri, eşit olmayan maaş artışları, bunun gibi bir sürü bir sürü konu var. Dolayısıyla biz bu konuları zaman zaman işleyeceğiz. Şirketlerin günahlarını siz de altına yazabilirsiniz. Hatta bunu bir gecede buluşup konuşabiliriz. Ama mobbing hiçbir zaman eskimeyecek arkadaşlar ve siz de hiçbir zaman susmayacaksınız. Ben de susmayacağım. Susmamayı seviyorum. Görüşmek üzere.